Tarih boyunca ve bugünün de en büyük sorunlarından biri şudur. Siz iyiliği ne kadar hakim kılmak için uğraşsanız da, iyiliğe giden yolları açsanız da, eğer kötülüğe giden yolları kapatmadığınızda yaptığınız iyiliğin sesi çok cılız kalacaktır. O sebeple Rabbimiz hep emri bil maruf, nehyanil münkerden bahseder. İyiliği tavsiye etmenin, iyiliği ulaştırmanın, tebliğ etmenin akabinde kötülüğe engel olmak, men etmek ve vazgeçirmekten bahseder. Biri olmadığında, yani istediğiniz kadar imam hatipler açılsın, istediğiniz kadar ilahiyatlar açılsın, istediğiniz kadar toplumsal örgütlenme, sivil toplum örgütleri, dini faaliyetlerin önü açılsın. Eğer siz kötülüğe giden yolları engellemezseniz, medyada her türlü ahlaksızlığı yayan programlara izin verirseniz, sosyal bir konum, statü elde etmek için, resmiyet kazanmak için uğraşan eşcinsellere kimlik tanırsanız, eğer siz onlara hukuki statü tanıyıp da kötülüğü reklam etmelerine, evet evlerimize giren televizyon kanallarında her türlü ahlaksızlığın programın propagandasını yapmasına izin verirseniz, siz okullarda, üniversitelerde başörtüsünü serbest bırakmanıza rağmen, ki bir insan hakkıydı, çok büyük bir kazanımdı, bunun yolunu açmanıza rağmen eğer ahlaksızlığın, her türlü çıplaklığın yolunu kapatmazsanız, yani bugün devlet memurlarının kılık kıyafetiyle ilgili yönetmelik vardır. Öğrencilerle ilgili milli eğitimin mevzuatı vardır. Fakat Allah aşkına bugün uyuluyor mu? İstediğimiz kadar biz bugün serbest bıraktık ama kötülüğün, yanlışın yayılmasına engel olmadığımız için aşırı derecede gördüğünüz, evet, taytla bugün okula giden öğretmenlerin, öğrencilerin, kot pantolonla daracık memuriyet yapanların önüne geçmezseniz, siz içkinin, kumarın önüne geçmezseniz, istediğimiz kadar biz bu kürsülerden Allah'ın dinini anlatmanın fırsatını bulsak da sözümüz tesirsiz, etkisiz kalacak, ulaştığımız kitle zayıf ve cılız kalacaktır. Çünkü ayet öyle diyor. Ve emeru bil ma'ruf ve nehev anil munker. Yani müminlere Allah iktidar verdiğinde, makam verdiğinde, güç verdiğinde onlar ne yapmazlar? Ahlaksızlığa sapmazlar, adaletten ayrılmazlar, namazı kılar, zekatı verir ve ondan sonra da iyiliği tavsiye eder, kötülükten de vazgeçirirler.